Murat, neresi burası ya?
Gel gel, adres olarak burayı verdi. Dur bakalım. Şurada bir ışık falan bulabilirsem. İlla bir şey vardır, dur. Aha, dur. Rüstem abi. Abi ne oldu sana? Rüstem abi. Abi konuşsana, bir şey söylesene. Tövbe bismillah.
Murat.
Bravo! Bravo! Muhteşem bir performans. Robert De Niro seni görseydi Amerika'dan elini öpmeye gelirdi. Bravo Rüstem! Bravo!
Rüstem yok. Lütfen. Benim adım Can. Can Kalk.
Gene mi sen ya? Rüstem abi, aşk olsun abi ya.
Murat, sen bu adamı tanıyor musun?
Murat, setimiz burası. Efsanemiz buradan bir güneş gibi doğacak.
Kayıp. Dört tarafı yelizlerle çevrili bir oda ve mahsur on beş kişi.
Dört tarafı ne?
O ne be?
Ne oldu? Şaşırdın değil mi Murat? Yelizlerle ilgili biraz şüphelerim var. Hı, İddialı oldu değil mi?
Hı hı. Rüstem abicim Allah aşkına şu röportajı yapalım, bir an evvel gidelim. Pardon, acelemiz var da.
Vallahi ben Kaluz filmin...
Ne?
Kaluz, Kaluz. Ben Kaluz filmin sözleşmeli oyuncusuyum. Patronum bir başka işte görünmeme ne der bilemem.
Estağfurullah Rüstem Bey. Murat da bizim şirketimizin kadrolu oyuncusu. Ama bir belgeselde oynamış. Ne olacak ki? Tabii ki çekebilirsin Murat.
Ben sizin oyuncunuz falan değilim de. Aşkın, eğer bir sıkıntı olduysa böyle rahat değilsen falan gidebiliriz.
Yok yok da bir an önce halledelim de gidelim ne olur. Hadi.
Ee, o zaman ne yapalım? Şey yapalım, röportaj yapıp gidelim. Şu oyunculuk meselesine gelecek olursak ben size avansı iade edeceğim. Fakat yanımda bozuk yok. Zeki de bitti ya.
<laughs> Tabii ki Murat, tabii ki. Ben sizi yalnız bırakayım, çekiminizi yapın ki siz de beni yalnız bırakın değil mi?
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim? Nasıl bir model bu adam ya? Abi istersen sen de yardımcı ol. Şu röportajı hemen yapalım Allah aşkına ya. Şu eşyaları beraber taşıyalım. Hadi, hadi Rüstem abi.
Rüstem yok Murat. Benim adım Can. Hem görmüyor musun? Tekerlekli sandalyede oturuyorum.
Tamam Can abi, düşünemedim. Affedersin ya, pardon. Şey yapalım o zaman biz şu eşyaları kendimiz taşıyalım. Ee, sıhhatler olsun bu arada. Saçlar yani kafa yakışmış, yakışmış kafaya abi. Hadi aşkım gel şuradan indirelim biz. Ne yapıyoruz burada biz Allah'ım ya.
Vallahi bu saatte bundan alası Şam'da kaysın ha? Aşkın ne diyorsun? Oldu mu bir şeyler?
Oldu oldu da bunu tutmaktan kollarım koptu.
Bu dizi işine ne diyorsun Murat?
Ya yok abi dizimize öyle bir şey yok ya. Sinirlerim bozuldu ya. Sen inanıyor musun bu adama abi Allah aşkına ya? Adam röportajı bile beklemeden gitti be.
Ben bir inananım Murat.
Rüstem abi, bu I Am a Believer'ın birebir çevirisi değil mi?
Murat. Murat, sen olmazsa yapmayacak bu diziyi. Kariyerimin fırsatı bu. Bari beni düşün.
Abi ne kariyeri Allah aşkına Rüstem abicim. İşimiz gücümüz var. Toparladık eşyaları. Hadi, hadi gidiyoruz tamam.
Ben gelmiyorum.
Ne, nereye gelmiyorsun abi? Ne yapacaksın sen burada Allah aşkına Rüstem abi ya?
Bu oda benim kaderim Murat. Hepiniz gitseniz bile ben bu odayı terk etmem. Ben bu odaya inanıyorum. Ben bu odanın gözünün içine baktım.
Rüstem abi, sen ne kadar inançlı bir insanmışsın ya. Tebrik ediyorum. İyi, iyi geceler abicim. Biz gidiyoruz, çıkıyoruz. Çıkalım aşkım.
Murat, ben senin ailene garip diyordum da arkadaşların daha da garipmiş.
Seninki tamamdır abi.
Ee, ne diyorsun yani? Olmuş mu? Nasıl olmuş?
Yani biraz garip ama doğal. Adam oyuncu. Birkaç tahtası eksik olacak tabii.
O ne habis bir genelleme lan? Ağızlara bak ya. Sadi Bey ortalıklarda yok zaten. Onun kurgusunu da ben yapacağım değil mi? Çakal Sadi. Çakmış kurgucu da röportajı tabii.
Ne? Sadi Kurgucu'yla mı röportaj yaptı lan?
Ee,
Lan oğlum o benim imdat çekicimdi ya. Hiç kimseyi bulamazsam bununla yaparım diye düşünüyordum Murat.
sen de mi lan? Arkadaş ben nasıl bir ekibin içine düştüm ya?
Yalnız abi alınıyorum bak. Bizim de bu sektörde bir ağırlığımız var yani.
Oğlum o yüzden demedik lan şey yapma.
Benim de ilk tercihim siz değilsiniz ayrıca. Gönül isterdi ki Batman serisini kurgulayayım ama hayat işte.
<laughs> Lan alındı ya lan bu. Oğlum ondan değil lan. Yakınız diye.
Vallahi onu bunu bilmem. Mesleğin karizmasını resmen ikinci katip seviyesine indirdiniz ya. Sağ olun yani.
Haydi.
Allah Allah.
Nasıl gidiyor?
İyi vallahi birincisi bitti bile aşkın.
Ha iyi o zaman. Tamam. Hadi sonra görüşürüz.
Ya hadi yürü gidelim oğlum ya. Hadi ya Müzmin Romeo. İşine bak lan.
Doğru söylüyorsun Berkuş'u. Gidelim. Onlar can gibi olacak. Can, can. Fıtı fıtı fıtı. Aşkın hayırdır? Burada ne işin var?
Seni bekledim Murat. Dün için teşekkür etmek istedim de.
Şey yapma ya, o kadar önemli değil yani. Gerçi son anda biraz batırdık ama.
Mühim değil. Zaten ikimizin röportajını kanal komple çıkaracağı için.
Ney? Yapma ya.
Yapımcı parasını tam alamıyor. E bize de paraları ödemiyor.
Hımbıl işte, hımbıl. Hatta hımbıl bile değil.
Sen onu bunu boş ver de. Kabul ettin mi rolü?
Hangi rolü?
Kayıp dizisinden mi bahsediyorsun? Yani o kadar ciddi bir şey değildi ya. Adamı tanıdın işte aşkın.
Yani ne bileyim Murat. Senin problemin ne biliyor musun?
Yani ben biliyorum da sen söylersin diye.
Cıvıma be. Murat, adım atmıyorsun. Yani sana bakınca hayattaki amacını kestiremiyorum. Ben sana güvenmek istiyorum. Ama senin bu başına buyruk hareketlerini görünce güvenemiyorum.
Nasıl yani? Ya doğru mu anladım şimdi bir dakika? Bu dizi benim için büyük bir adım mı olacak yani? Doğru bir adım mıdır? Bu mudur?
Bilmiyorum Murat, ne bileyim. O kadar ünlü dizilerin yerli versiyonlarını yapıyorlar, filmlerini yapıyorlar. Belki söylediğin gibi saçma sapan şeylerdir, belki de değildir. Ama önemli olan senin adım atmaya ne kadar hevesli olduğun. Bak Sadi'ye, kapı açıyor. Sense bütün kapıları tek tek kapatıyorsun ya. Neyse çok konuştum ben. Gideyim artık. Her şey için teşekkür ederim.
Bir şey değil. Aslında yanlış söylemiyor ha. Kayıp mayıp ama yani alt sezon garanti. Ha Mesut? Ne diyorsun oğlum? Bizim filmin parasının tamamı çıktı işte bak. Alo, Rüstem abi.
Ama sen de abi bütün kapıları bir bir kapatıyorsun.
Efendim, sözünü ettiğim gibi Murat Bey ve değerli menajeri Tülay Hanım.
Oo Murat Bey, sonunda sizi Kalus filmde görebildik. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Buyurun oturun, buyurun oturun.
Hoş bulduk.
Çökün siz de.
Biz daha çok karakterle ilgili konuşmak için gelmiştik ama.
Murat'ım sen yakışıklı bir sahtekar oynuyorsun. Şimdi annem bir kumarbaz tarafından aklı çelinmiş. Baban zaten delirmiş. Sen de bu ocağınıza incir ağacı diken adamı bulmak için ahd etmişsin. Sonra olaylar...
Anladım. Şey yapmanıza gerek yok, gerisini biliyorum.
Ee, karakterin ismini daha bulamadık ama araştırıyoruz.
Ben lügata baktım nacizane. Testere yıl olabilir.
Testere yıl mı?
Hı?
Rüstem abi sen harf hatası yapmışsın.
Ee, kaşe olarak ne kadar düşünüyorsunuz?
Bu kadar düşünüyoruz.
<clears throat> Ee, çok iyi, çok iyi bir rakam. Ee, da emin misin sen Murat? Bir bak istersen.
Ya ne kadar bir rakam yazabilir ki Allah aşkına? Ver şuna bir bakayım. Evveliyatını...
Ne yazıyor?
Çalgı Çengi iki Allah'ım sana geliyorum yazıyor abicim. Tülay'cığım şu an tarihi bir ana şahitlik ediyorsun. Bunu kalbine yaz. Biz bu parayla yemin ediyorum filmi çekeriz. Ee, şey yapmamıza gerek yok o zaman ya. Hatta hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Testere yer olsun bitsin.
Safir olabilir.
Yiğit. <laughs> Rüstem abi.
Ama Muratçığım V ile, Van'ın V'siyle.
Tamam, Onay oluyor.
Onay mı?
Ne oldu, beğenemedin mi? Rahmetli babamın adı. Tamam, karar verdim. İsmi Onay.
O zaman Murat bizimlesin değil mi?
Ee, Muratçım, e, istersen biz bir iki gün düşünelim.
Tülay'cığım bir oyuncunun bir rolü kabul etmesi için bazen bin tane sebebi olur, bazen de bir tane. Benimkinin gözleri güzel. Tamam söz veriyorum. Bir adım atmam lazım Tülay. Bir adım atmam lazım artık.
Vallahi Muratçım bizde söz namustur. Biz atadan Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Şimdi her şeyden önce e, aslında benim kütük Adana'ya bağlı. Fakat ben hep İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Hiç Adana'ya gitmişim yok. Bizim pamuk tarlalarımız var Adana'da. Bir de benim iki tane kardeşim. Ben ne anlatıyorum bunu ya? Yani kısacası bizde söz namustur aga. El sıkıştık mı biter iş.
Bize müsaade o zaman senaryoyu bilahare gönderirsiniz.
Tamam hiç merak etme. Planetten ben onu indirip sana forwardlıyorum.
Çekiverip gidiyorum.
Hoşça kalın.
İyi günler de harcayın. Eşlik edin arabaya kadar. Oh be. Rüstem, bir otursana. Herhalde Serdar bu sefer de bir şey demez değil mi? Karşıma çıktığında sen de Cosby ailesini yaptın arkadaşlarım. Yanlış mıyım?
Ne kadar da sevecen bir o kadar cingöz.
Sen kurgucuyla nasıl röportaj yaptın lan çakal?
Çakal olacağım tabii abi. Elimde bir bu iş kalmış benim.
Bu arkadaş da Feride ile röportaja gidip Faruk'la röportaj yapmış ya lan.
Üzülmeye gerek yok Muratçım ya. Feride ile biz arkadaşız. Kardeş gibiyiz. Beraber büyüdük. Kankim o benim.
Abiler ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz hayatınıza kadınları çok fazla sokuyorsunuz. Bak bana. No woman no cry.
Ney?
No woman no cry. Yani hatalarım varsa da hepsi benim hatalarım abi. Benim hatalarım.
Sen aşkın mevzusunu ne yaptın lan mezarcı?
O iş bayağı iyi gidiyor kardeşim. Hem de bayağı iyi gidiyor.
İyi akşamlar Aşkın Hanım.
Fazla oturmayacağım. Parayı getirdiniz mi?
Hı hı. Murat'ın sizi hangarda ilk bakışında anladım. Onu yalnızca sizin ikna edeceğinizi. Boşuna dememişler. Dünya kadar malın olacağına fındık kadar renkli gözün olsun diye. Murat'ı ikna ettiğiniz için size minnettarım.
Bunu ne sizin ne de Murat için yaptım. Bunu sadece kendim için yaptım.
Sandalye biraz iz mi yapmış bacaklarda?
Kapının kulpundan yavaşça kavrayacaksın abi. Böyle kadının kolunu tutar gibi. Sonra böyle hafif hafif çekeceksin. Gıcırdatmadan. Böyle hani çocuğunu alıp parka götürürsün ya, o şekil. Sevecen.
Bir daha da o kapıyı benim gibi açanı zor bulurlar.
Oğlum o değil de Feride ya. Adamın adı hem Faruk hem de Murat Cemcir'e benziyor arkadaş ya. Ben bu savaşı nasıl kaybettim lan?
Yok kardeşim yok. Ben de bu çakma yapımcının teklifini aşkın dedi diye kabul ettim.
Yapma ya.
E içelim o zaman.
Hadi abiler, fondip.
Efendim aşkın.
Ben bu ay kredi kartımı ödemezsem bana yardım edecek kimse yok Murat.
Aşkın ağlıyor musun sen ya?
İstanbul'da tutunamazsam eğer memleketimde dönebileceğim bir evim de yok. Kiramı ödeyemezsem gidebileceğim bir evim de.
Aşkın ne oluyor ya?
Ailem yok. Kardeşim yok. Arkadaşım yok. Beni benden başka düşünecek kimse yok. Güvenebileceğim hiç kimsem yok.
Aşkın saçmalama ya, ben varım.
Hayır Murat. Bir tek ben varım. Beni düşünecek bir tek ben varım.
Ya alo.
Ne oldu lan?
Kapattı lan. Oğlum kızcağız ağlıyordu lan. Gitsem mi acaba yanına?
Öyle sık boğaz etme kardeşim kadınları.
Tabii tabii, boğma abi.
Gitmeyeyim yani.
Gitme Murat. Oğlum sen niye bir bilene sormuyorsun? Gel bana danış. E ben tecrübeliyim bu konularda. Neden böyle yapıyorsun Murat? Arada gel sor. Rahatsız mı olacağım? Benim vaktim çok. Yapma böyle. Gel bana sor.
Oğlum öyle bildiğin gibi değil lan. Aşkınla biz bayağı yakınlaştık.
Abi sen bu Aşkın Hanım'ın, yani Aşkın yengenin numarasını A diye mi kaydettin?
Ya benim bir tane Abdurrahman eniştem var ya. Ben bunun numarasını nasıl bir şekilde kaydettiysem artık telefon rehberine her basışımda alfabetik olarak ilk bunun ismi çıkıyor. Her girişimde rehbere ilk bununla karşılaşıyorum ben. Hayır bununla kalsa iyi. Ondan sonra bu benim rüyalarıma girmeye başladı. Paso rüyalarımda görüyorum oğlum ben bunu, konuşuyoruz sabahlara kadar. Ya her gece Abdurrahman eniştemle ben sabahlara kadar telefonda konuştum rüyalarımda. Sonra Aslıhan yengemi kaydettim. Abdurrahman eniştem gitti. Bu sefer de Aslıhan yengem geldi rüyalarıma. Sabahlara kadar da bununla konuşuyorum telefonda. Baktım olacak gibi değil. Dedim Cemcir sen aşkını A harfi olarak kaydet. En kötü dedim rüyalarda buluşuruz aga.
Ağlayacağım lan şimdi Murat Cemcir.
Rakım bitmiş lan. Olsun su da olur. Oğlum aşkınla biz artık bambaşkayız lan. Ahmet Kural. Bambaşka şeyler olacak.
Kafa kaşını gözünü ne yapıyorsun lan öyle?
Bambaşka şeyler olacak.
<laughs> Tipe bak ya. Gel.
Aşkınla ne garip hallere düştüm. Her şeyim tamamdı. Bir sendin noksan. Yağmur yaş demeden
yollara düştüm. İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Elbisem gündelik, pabucum delik. Haberi olsa da sobayı yaksa.
Yağmur elime düştü üstelik. İçim ürperiyor ya evde yoksan.
İç.
Sabahlara kadar içsek sevişsek, ne ben işe gitsem ne sen ayılsan. Derin bir uykunun dibine düşsek, içim ürperiyor ya evde yoksan. İçim ürperiyor ya evde yoksan.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar